Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeniniz Uğur. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılı soruları örneğini çözeceğiz. Örnek sorulara başlayalım. Birinci soruda işlem önceliği sorumuz var. 45 eksi 3 bölü 3 işlemin sonucu kaçtır diyor. Burada dikkat etmemiz gereken önce parantez içiyle başlamak. İşlem önceliğinde her zaman parantezin içiyle başlıyorduk. 45'ten 3 çıktı. 42. 42 bölü 3'e dönüştü benim sorum. Onu da 3'e bölersem şurada bir defa 12'nin içinde 3, 4 defa 0 kaldı. Cevabım buradan 14 olmuş oldu. Okunuşu 1 milyon 1100 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğine baktım. A seçeneği 1 milyon 1010 değilmiş. B seçeneği 1 milyon 10 bin 100. Bu biraz benziyor ama bu 1100 diyor, bu 10.100'müş. O yüzden bu da yanlış. C seçeneği 1 milyon 10 bin 1. Bu da değil. D seçeneği 1 milyon 1100. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Sıradan gitmemiz lazım normalde ama 6. soru ve 7. soru hemen gözüküyor. Şurada nasıl olsa onları da çözelim. Ali parasının %56'sı ile kitap alıyor. Buna göre Ali'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi burada Ali'nin parasının normalde ne kadar olduğunu bilmemize gerek yok. Sonuçta Ali'nin parası %56'sını aldığın, %56'sı ile kitap aldığında kalan parası %44 olur değil mi arkadaşlar? %44'ü de kesirli olarak şu şekilde ifade etmeyi biliyoruz. Kesirlerde biz bir de sadeleştirme olduğunu biliyorduk değil mi? İki tarafta 4'e bölünebiliyor. Payda payda da. 4'e bölersem 44, 100'ü de 4'e bölersem 25 olur. Bu da A seçeneği. 7. soruda diyor ki her gün kumbarasına 7 lira atan Yağmur, kumbarasında biriken parasının 35 lirasıyla bir roman alıyor. Kalan lirasıyla defter alıyor. Defterin fiyatını ekledim, burada eklememiş. 14 lira defter. Buna göre bu Yağmur bu parayı kaç günde biriktirmiştir diyor. Şimdi toplamda Yağmur 35 artı 14'ten 49 TL harcamış değil mi arkadaşlar? Şimdi 49 TL harcayabilmesi için kaç gün geçmesi lazım? Onu da şuradan bulacağız. Her gün 7 lira atıyorsa kaç günde biriktirmiş olur? Onu da şöyle bulabiliriz hemen. 49'u 7'ye bölünce göreceğiz ki 7 günde biriktirmiş olmalı diyeceğiz. Geçiyorum sıradaki soruya. Geldim. Sıradaki sorum.
2 bölü 5'i 5'te 2'si şekilde de okuyabiliyorduk. 60 olan sayı kaçtır diyor. Şimdi biz kesirlerde şunu biliyorduk. Diyelim ki 100 sayısının 5'te 2'si kaçtır dediğimde onu ne yapıyorduk? 2 bölü 5'te direkt çarpıyorduk. Bir sayı çıkıyordu işte. Ne çıkıyorsa. Şimdi beni ilgilendiren kısmı bu değil. Burada bir sayım var. Bir sayım var. Ve ben onun 5'te 2'sini kaç bulmuşum? 60 bulmuşum. O zaman bu sayıyı bulmak için ne yapmam lazım? 5'i karşıya atsam, karşıya nasıl geçer buradan? Çarpma olarak geçer. Bu da karşıya nasıl geçer? Bölme olarak geçer. O zaman benim şöyle olur bulmaya çalıştığım sayı. 60 ile 2 sadeleşse şurası 30 olur. 30 ile da 5'i çarparsam arkadaşlar sonucum 150 bulunmuş oldu. Dördüncü soruya geldim. 7 tam binde 13 eksi 2 tam %12 işleminin sonucu kaçtır diyor. Bunları bir kesirli olarak ifade etsek bence fayda var arkadaşlar. Mesela birincisi 7013 bölü 1000 değil mi arkadaşlar? Ötekisi de 212 bölü 100. Şimdi kesirlerde çıkarma işlemi yapmak için ne yapmamız lazım? Payda eşitlememiz lazım. Bunların paydası 1000'de eşitlenir. Mesela şu 1 ile şunu da 10 ile çarparsam sonucum şöyle bir şey olacak. 7013 bölü 1000 eksi 2120 bölü 1000. Şimdi paydalar eşit olduğu için direkt çıkartma yapabilirim. Onu da şurada çıkartacağım kısım şurası olduğu için birbirinden. Şurada hemen bir çıkartmamızı yapalım. Şurası 3. 1'den 2 çıkmadığı için buradan bir onluk aldım. Oradan da onluk alamadığım için şuradan bir onluk almış oldum. 6. Şurası 10 oluyor ama buradan da bir onluk alacağım için 9. 11'den 2 çıktı. Şurası 9 oldu. Şurası 8. Şurası 4. Yani benim kesrim buradan ne oldu? 4893 bölü 1000 oldu. Onu da ondalık olarak gösterecek olursam B seçeneği Görmüş olduk. Geldik 8. sorumuza bakalım. Ne diyor? Yusuf'un bir günde içtiği su miktarı 2 litreden fazla, 3 litreden azdır. Buna göre Yusuf'un bir günde içtiği su miktarını gösteren kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle bir sayı doğrusunu düşünecek olsak, Yusuf'un içtiği su miktarı mesela 2'den fazla, 3'ten azsa şu aralıkta bir sayıdan bahsediyor. Şu aralıkta bir sayı olabilirmiş. O zaman hangisi olabilir dediğine göre benim bu kesirlerden hangisi bu aralıktaysa onu işaretlemem lazım. Mesela 9 bölü 2. 9 bölü 2 dediğimiz kesir 4 tam 1 bölü 2'dir. 4 tam 1 bölü 2, 4 şurada, o da şuralarda bir yerde olduğu için bu olamaz. Geldim B seçeneğine. 15 bölü 7 de 2 tam nedir? 1 bölü 7'dir değil mi? 2 tam 1 bölü 7 2'den büyük, 3'ten küçük, şuralarda bir yerde olacağı için B seçeneğim olabilir. C'ye bakalım yine de. 27 bölü 8. 27 bölü 8 kesirli olarak ifade etsek şöyle 3 tam 3 bölü 8 olur. 3 tam 3 bölü 8 2 ve 3 aralarında olmadığı için olamaz. 18 bölü 6 zaten 3 tama eşit. O da şuradadır direkt değil mi arkadaşlar? Ama Yusuf'un neymiş içtiği su 3 litreden azmış. O zaman bu da olamaz. Cevabımız buradan B seçeneği olmuş oldu. Sıradaki sorumuza bakalım. Yaşar Bey'in hastanede yaptırdığı kan testinde laboratuvar sonuçlarına göre en az 11,5 olması gereken değer 6,75 olarak ölçülmüştür. Buna göre ölçülen değer olması gereken değerden kaç eksiktir? Şimdi elimizde bir değerler var. Şöyle azıcık aşağıya indirmek istiyorum. Yaşar Bey'in kan testi sonucu 11,5 olması gerekirken kaç olmuş? 6,75 olmuş. 11,5 olması lazım. Ama ne gelmiş? 6,75 gelmiş. Aradaki farkı bulmamız lazım değil mi? 0'dan 5 çıkmadığı için buradan bir onluk aldım. Şurası 5. Buradan da 4 çıkmadığı için buradan bir onluk aldım. Şurası 0. Şurası 14'ten 7 çıktı. 7. Virgülüm aynı. 10'dan 6 çıktı. 4,75 eksikmiş değil mi arkadaşlar? Geldik 5. soruya bakalım. Görkem'in aldığı arabanın TL cinsinden fiyatının 10 binler basamağında 8, binler basamağında 5, diğer basamaklarında 0 rakamı vardır. Buna göre arabanın fiyatı kaç TL'dir?
Şimdi verdiği bilgileri bir yerleştirelim. 10 binler basamağında 8 diyor. Şimdi 10 binler basamağı olabilmesi için benim sayım kaç basamaklı olmalı? Şöyle 5 basamaklı olmalı, değil mi? 10 binler basamağında bir 8 var. Binler basamağında 5 var. O da şurası. Diğer basamaklarında 0 rakamı varmış. O zaman buralara ne kaldı? 0. O zaman benim cevabım hangisiymiş? B seçeneği olmuş olmalı. Geldik 10. soruya. 240 sayısının %30'u kaçtır? Yukarıda bahsettiğim gibi bir sayının yüzdesini kesrini alırken ne yapıyoruz? Hemen önce şunu hatırlayalım. %30 demek 30 bölü 100 demek. 240 sayısının %30'unu alırken 30 bölü 100 ile çarpmamız lazım. Şu sıfırlar, şu sıfırla şu sıfır sadeleşir. Şu sıfırla da şu sıfır sadeleşir. Sorum şuna dönüştü. 24 çarpı 3 kaça eşittir diyor. Onu da hemen şöyle çarpalım. 12'nin ikisi elde var. 1, 3 kere 2 6, 1 de elde vardı. 72 olmuş oldu. Geçtik sıradaki sorumuza. Ertuğrul'un uzun süredir almak istediği arabanın fiyatı, bugün hep araba sorularıyla <laughs> devam ediyoruz, 98.795 TL'dir. Bu arabayı alabilmek için 13.826 TL'ye ihtiyacı olan Ertuğrul'un kaç lirası vardır? Şimdi Ertuğrul'un bir parası var, arabayı alacak ama şu kadar eksiği var. O zaman ne kadar parası vardır diye soruyor. Ne yapmam lazım? 98.795'e ulaşmak için şu kadar eksiği varmış. Ne kadar parası var bulmam için çıkarmam lazım. 5'ten 6 çıkmadı. Şuradan bir onluk alacağım. Onu da farklı kalemlerle göstereyim. Şurası 8. 15'ten 6 çıktı. 9. Şurası 6. 7'den 8 çıkmaz. Bir onluk aldım. 17'den 8 çıkarsa 9. 7'den 3 çıktı. Şurası 4. 9'dan 1 çıktı. Sonucum ne oldu? 84.969 oldu. Geçtik bir sonraki soruya. Bu sefer bize bir şeyler ifade etmiş. Kare 2 bölü 3'e eşitmiş. Üçgen de 1 bölü 18'e eşitmiş. İse diyor işlemin sonucu kaçtır? Bulmacı gibi yerleştirdim yerine. Kare gördüğüm yere 2 bölü 3 yazdım. Arada çıkarma var. Üçgende neymiş? 1 bölü 18'miş. Çıkarma yapabilmem için ne yapmam lazım? Paydaları eşitlemem lazım. Şunu 6 ile genişletsem, şunu 1 ile genişletsem paydaları eşitlenmiş olur. Şöyle bir hale alacak. 12 bölü 18 eksi 1 bölü 18. Pardon. O da eşittir neye? 11 bölü 18'e. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu.
Geldik 17. soruya. 17. soruda bir çarpma işlemi var. 111 çarpı 11 eşittir 33 çarpı kare eşitliğini sağlayan kare kaçtır diyor. Şimdi eşitliğin sol tarafı şöyle değil mi arkadaşlar? 111 çarpı 11. Eşitliğin sağ tarafında da bir kare var ama kareden önce 33'ü düşünmek istiyorum. 33 bizim için 11. 33 bizim için şuna eşit değil mi arkadaşlar? 3 çarpı 11 değil mi? Onu da öyle yazsam mesela 3 çarpı 11 çarpı ne var elimde bir de? Kare var. Şimdi eşitliğin iki tarafında da aynı olan ne var? 11'ler var değil mi? 11'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Benim şu ifadenin ne olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Şuradaki 3'ü de karşıya atmam lazım. O da şöyle geçer karşıya. 111 bölü 3 diye geçer. Eşittir. Ne oldu? Kareme eşit oldu. Buradan 111'i 3'e bölersem cevabım ne olacak? Şunu hemen bölelim. 1'in içinde yok. 11'in içinde 3 defa çıkarttım. 21. O da 7 defa. 7 kere 3 21. Cevabım ne olmuş oldu? 37 olmuş oldu. Bunun yerine arkadaşlar bu soruda direkt 111 ile 11'i çarpıp 33'e de bölebilirdik. Ama daha kısa olması ya da daha anlaşılır olsun diye böyle yaptım. İsteyen öyle de çözebilir. Geçtim bir sonraki soruya. Bir mağazadaki ürünlerin etiket fiyatları ve bu fiyatlara uygulanacak indirim oranları aşağıdaki tabloda verilmiştir. İnceleyelim şuradan tabloyu hemen. Baktım tabloya. Etiket fiyatları gömleğin 80'miş. Ayakkabının 240'mış. İndirimlerini vermiş yüzde olarak. Tamam. Buna göre bu iki üründen aynı anda birer tane satın alan bir kişi mağazaya ne kadar öder? Şimdi bir tane gömlek, bir tane ayakkabı alan kişi ne kadar öder? Nasıl bulacağız? 80 liralık gömleği alan insan ne kadar indirim alacakmış? %10. Yani 80 liranın %10'u indirim alacakmış adam. Ne yapacağım? 10 bölü 100 diyeceğim. Biraz daha aşağı kaydırayım. Daha geniş bir yerde çözeyim dedim ama çok da alan yokmuş burada. 80 lirada %10 indirim aldığında ne kadar indirim aldığını bulmamız lazım önce. O yüzden hemen %10 ne kadar yapıyormuş 80 liranın? Şu sıfırla şu sıfır, şununla şu sadeleşirse 8 lira indirim alacak.
Ne için? Gömlek için. Gömlekten 8 lira indirim alırsa gömleğe ne kadar öder arkadaşlar? Şuraya yazalım. Gömleğin fiyatı normalde ne kadar? 80. 8 lirada indirimim varsa çıkartırım. Gömlek ne kadara gelmiş oldu? 72 TL'ye gelmiş oldu. Ayakkabıya gelelim. Ayakkabıyı da farklı renkli yapalım. Şöyle. Ayakkabı normalde ne kadar? 240 lira. %30 indirim olunca ne kadar indirim düşmem lazım? Onu bulayım hemen. Şöyle. Bu sıfırla bu sıfır sadeleşir. Şununla şu sadeleşir. 24 lira 3 az önce de çarpmıştık zaten. 72 lira indirim yapıyormuş buradan da. Ayakkabıyı. Bu soruyu çözdük zaten. Buraya taşsak bir şey olmaz. 72 TL indirim yapıyormuş. Şimdi benim ayakkabım normalde ne kadar? 240 lira. İndirimim ne kadar? 72 TL. 240'tan 72'yi çıkartırsam hemen şurada çıkartalım. Emin olalım. Aklımızdan da çıkartabiliriz ama 10'dan 2 çıktı. 0'dan 2 çıkmadı. Pardon. Şuradan bir onluk aldık. Şurası 3. 10'dan 2 çıktı 8. 3'ten 7 çıkmadı. Şuradan bir onluk aldım. Ne oldu? 13'ten 7 çıktı. 6. Şurası ne oldu? Cevabım 168 TL oldu. Şimdi her ikisinden de birer tane alan insan ne kadar öder? Onu da şurada hemen hesaplayalım. 168 TL ayakkabıya verecek. 72 TL de gömleğe verecek. Toplarsam arkadaşlar buradan 240 TL yapar. Yerim kalmadığı için tek tek yapamadım. İsterseniz sağlamasını yapabilirsiniz. Şuradaki soruya 18. soruya döneriz. 13. soruya baktım. Yeşil güzelmiş. Devam edelim. Ocak ayı sonunda kumbarasında 16 lirası bulunan Neriman, Şubat ayından itibaren her ay sonunda kumbarasına o anda kumbarasında var olan paranın yarısı kadar para atacaktır. Önce şurayı anlamamız lazım arkadaşlar. Ocak ayının sonunda 16 lirası var. Şuraya bir Ocak ayını yazalım. Ocak ayında 16 TL'si var. Bitti Ocak ayı. Şubat geldi diyelim. Şubat ayından itibaren her ay sonunda kumbarasına o anda kumbarasında var olan paranın yarısı kadar para atacak. Mesela Şubat ayı bitti. Benim kumbaramda Ocak ayından kalan ne vardı? 16 lira var. Yarısı kadar para atarsam 16'nın yarısı 8. 8'i de 16'ya ekleyeceğim buraya. Neden? Çünkü yarısı kadar para atacağım. Yarısı kadar para atarsam kumbaramda toplam ne kadarım olur? 24 TL'm olur.
Diye gidecekmiş. Mayıs ayı sonunda Neriman'ın kumbarasında kaç lira birikir? Şimdi Şubat, Mart, Nisan, şöyle Mayıs diye gidecek değil mi arkadaşlar? 24 lirası kalmıştı burada. Şıkların ben doğru olduğunu pek düşünmüyorum şu an. Şıklara takılmayalım. 16 TL'den 24 TL'si oldu Şubat'a. Şubat'tan geçtik Mart'a. Mart sonunda yarısı kadar atacak olursa 24'ün yarısı kaç yapıyor arkadaşlar? 12 TL. 12 TL daha atarsa kumbarasına ne kadar daha olacak kumbarası? 36 TL olacak değil mi? Nisan'a geçeceği zaman ne kadar atacak? 36'nın yarısı 18 TL daha atacak. Nisan sonunda arkadaşlar Neriman'ın kumbarasında toplam 54 TL olacak. Mayıs sonunda 54'ün yarısı 27 olduğu için 27 lira daha atmış olacak ve toplamda Neriman'ın 71 TL'si olmuş olacak. Şıklara takılmayalım. Şıklar hatalı. Önemli olan soruyu anlamak arkadaşlar. Geçtik 14. soruya. 9 kilogram cevizi 4 kişi eşit olarak paylaşmıştır. Buna göre bir kişi kaç kilo ceviz almıştır? Şimdi bu soruda düşünmem gereken şu. 9 kilo cevizi herkes eşit eşit paylaşacaksa mantık ne? 9'u 4'e bölmek değil mi? 9'u 4'e böldüm. 2 kere çıkardım. Ne kaldı? 1. Biz bunu kesirli yazmayı öğrenmiş olmamız lazım. O da tam olarak şöyle yazılıyor. 2 tam kalanım ne? 1 bölü 4. Kişi başı düşen ceviz miktarı neymiş arkadaşlar? 2 tam 1 bölü 4 olacak şekilde. Not aldıysak geçelim sıradaki soruya. 15. soru. 5 bölü 8 kesin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi biz ondalık gösterebilmek için ne yapmamız lazım? Paydayı 10, 100, 1000 şeklinde yazmamız yeterli değil mi arkadaşlar? Şimdi 8'i 10 yapabilecek bir sayım yok şu an. Ama 100 yapacak olsam mesela ne yapmam lazım? 1000 yapacak olsam ne yapmam lazım? Böyle düşünmem lazım. Mesela ne yapalım? Düşünelim beraber. 8'i 25 ile çarpsam ne olur? Aklıma 25 geldi. 25 ile çarpayım. 8 kere 5 40. 8 kere 2 16. 4 de elde vardı. Ne oldu? 200 oldu. Böyle yapınca sonucu elde edebildik mi acaba? Her iki tarafı da 25 ile çarpsam ne oluyor? 25 ile 5'i çarpacağım.
25 çarpı 5 bölü paydam ne oldu? 200 oldu. Yukarısı ne olmuş oldu? 5 kere 5 25, 5 kere 2 10, 125 bölü 200 olmuş oldu. Şimdi ben hala ondalık olarak gösteremiyorum. Onu da 2'ye bölsem her iki tarafı. Yukarısı ne olur? 125'i 2'ye bölünce 62.5 olur arkadaşlar. Paydam ne oldu? 100 oldu. Bunu da ondalık gösterecek olursam 0,2 tane daha kaydırırsam 625 olmuş oldu. Bunu belki ben uzun yoldan çözdüm. Belki daha pratik yolu vardır. Farklı yollardan da çözülebilir. Matematik çok geniş bir ders arkadaşlar. Tek çözüm bu olduğunu düşünmeyin. Geçelim bir sonraki soruya. 18. soruda kalmıştık şurada. Sena kütüphanesindeki kitapların 5'te birini 2015, 20'de 7'sini 2016, %30'unu 2017, %15'ini 2018 yılında satın almış. Buna göre Sena'nın kütüphanesinde en fazla kitap satın aldığı yıl hangisidir diyor. Şimdi böyle bir soruda arkadaşlar. Şurada yüzdeli vermiş, şurada 5'te 1'i demiş, şurada 20'de 7'si demiş. Hangi yılda en çok aldığını bulmak için hepsini ortak bir şey düşünmem lazım değil mi? Mesela iki tane yüzdeli verdiği için yüzdeli olarak düşünecek olsam, şunu da yüzdeli yazacak olsam, payı da paydayı da 5 ile genişletirsem 35 bölü 100 olur 2016 yılında. O da %35 olur değil mi? %35 2016 yılında. %30 2017'de verilenler zaten burada aynısını yazıyorum. %15 2018'de. Şimdi bir de ne var? 1 bölü 5 var. 1 bölü 5'i de yüzdeli olarak yazacak olsam her iki tarafı 1 bölü 5 yüzdeli yazacak olsam 20 ile genişletirsem ne olur? 20 bölü 100 olur. O da %20'dir. %20 de ne zamanmış? 2015'te. Şimdi şuradakilere bakacak olursam en fazla hangi yılda kitap almış? %35 ile 2016'da almış olduğunu gördüm.
Geçtim 19. soruya. Bir kasada 35 elma vardır. Bir çuvalda ise kasadakinden 124 fazla elma var. Şimdi mesela benim bir kasam var elimde değil mi? Şöyle bir kasa var elimde. İçinde 35 tane elma var. Sonra ne diyor? Bir çuvalda ise kasadakinden 124 fazla elma var. O zaman şöyle de bir çuvalım olsun. Kasadakinden 124 fazla elma diyor ya arkadaşlar. İçinde bir tane kasa elma var. Bir kasa elma var şunun gibi. Bir de ne var? 124 fazla var. 124 elma daha var. O zaman bu ne demek oluyor? 35 elma artı 124 elma değil mi? Sorunun devamında ne diyor? 825 çuvalda toplam kaç elma sayısı olabilir? Şimdi şu benim bir çuvalım değil mi? Bir çuval elma sayısı şu işlem. O zaman 825 çuval dediğinde 825 ile çarpmam gerekmez mi bir çuvalı? Şöyle. Ve benim bir çuvalımın içindeki işlemi de ben şuradan gördüğüm gibi şöyle yazabilirim o zaman. 825 çarpı 124. 35 artı 124 olduğunu görmüş oldum. O da aynısı zaten C seçeneğinde mevcut. Geldim son soruya. Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür diyor. Üslü sayılar bize neyi anlatıyordu? Mesela hemen tekrar edelim şurada ufacık. 3 üzeri 3 demek istiyor ki bana şuradaki sayı ne demek? 3 tane 3'ü yan yana çarptı. O da ne yapıyor? Buradan 27 yapıyor. 4 tane, 2 tane 4'ü çarp demek 16 yapıyor. 2 tane 5'i çarp demek yan yana 25 yapıyor. Bu da 3 tane 1'i çarp demek yine 1 yapıyor. Hangisi en büyük oldu? A seçeneği en büyük oldu. 5. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılı sorularını çözdük arkadaşlar beraber. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.